Derdine derman, dermanla. Oha adama bak. Adam ne almış? Parayı basayan yaşıyor ya bu hayatta.
Kalite tecavüz.
Sana küçük çaplı bir şey yapacağım, bekle. Bekle. Şöyle. Kılıç mı aldın lan? Hayır. Hayır. Ben burada. Ben öldüm. Anladın mı? Hayır. Dostum sana küçük bir sürpriz yapacağım. Bekle. Hayır. Hayır. Akıllı ol kızım. Hop. Nasıl uçtum ama? 200 TL'lik PC turu videonun gizli bir yerinde hiçbir yere aksatmadan izlersen bulursun. Sen benim gibi ok atamazsın. Sen şunu istiyorsun değil mi? Yakala bakayım. Hop. Elmanı böyle atarım. Hadi. Oha. Derdine derman, derman da, derdine derman, derman, derdine derman, derman da, derdine derman, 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 derdine derman, derman. Geldim yanına, geldim. Bekle paşam. Paşam. Kafanı göstersene oradan. Paşam. Sen oradasın, görüyorum. Hop. Gel bakayım buraya paşam. Ama bununla öldürebileceğim mi o sorun. Hop. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Sapla. Bak bak.
Herkese selamünaleyküm. Benim adım Cellat Faruk.
Bak bak. Elimdekini görüyor musun paşam? Bu onu kırar. Söyleyeyim. Öldün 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 öldün. <laughs> Hadi bakayım. Sen ne ara geldin? Sen ne ara geldin, kendini buraya kilitledin? Adamı göreceksiniz, bir ateş gibi geldi. Ama öleceksin sen. Söyleyeyim yani. Yine gelen var. Başka gelen var. Gelen gelene lan. Reis sana bir şey dokunan yok. Hop kaçma. Öyle bize karışıp kaçan olmaz. Hop aşağı düş bakayım böyle. Beyler başlığa Bedwars yazmışız da bu oyun Bedwars değil ya. Bedwars değilmiş bunun ismi. Skywars falan öyle tarz bir şeymiş. Kusura bakmayın, Bedwars yazdık ama yani değilmiş. Bilmiyorum, ben de botum. <laughs> Önemli değil diye düşünüyorum. Neyse videoya devam edelim. Hayır, hayır. Hadi sen de, sen de, sen de, sen de. Sen de, sen de. Hayır, hayır.
Oha, öldükten sonra hasar mı verdim ben ona? İyi izleyin. Oo, hayır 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 hayır. Oh. Son anda kurtuldum. Çok seri şuna gideceğim. Çok seri. Ama geliyorum. Lan adam bana geliyor. Adam bana geliyor. Hop, sen böyle aşağı zıplat zıplat. Oh, böyle kaçarsın. Kaç kaç kaç. Böyle zıplatırım seni. Oha oha oğlum oha. Havada birbirimize vuruyoruz. Hadi aşağı gittin, aşağı gittin, aşağı gittin. Git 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 git. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır, ben vursam ben alacaktım ya. <laughs> Savaşıyorlar, ben de izliyorum. Elmas kılıç, elmas kılıç. Bu fırsatı kaçırmamam lazım. Seri rush yapmam lazım ama o da başka birine rush yapmış. Bot gibi oynadık. Geldim. Paşam, paşam aşağı düş bakayım. Hadi görüşürüz. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Son anda düşüyordum. Gel gel. Elmas kılıcı görüp korktun mu? Hop. <laughs> Kendi aşağı düştü ya. Aha lan lan lan. Hayır ya, bu hızlı vuranlar nasıl vuruyorsa. Çok hızlı vuruyorlar bazıları. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır, bir tane vursa öleceğim ya. Ya. Aha, ne ara geldi? Işınlandım, ne yaptı o? Hayır ya, internet gitti, öldük. Kaçar mıyız? Aa, gelen var. Misafirimiz var. Misafirimizi şöyle aşağı. Kendini aşağı atıyor. Ben vurmayayım diye kendini aşağı attı, baksana. Oha, adam uçuyor. Bu nasıl uçuyor? Ölmüş mü yoksa? Dur bir dakika. Kıyıyorum. Allah Allah. Herobrine mı yoksa? Hop. Tut şunu bakayım. Tut tut tut. Aşağı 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 aşağı. Uçtu gitti. Samet uttu gitti.
Uy, Samet gitti, uçtu.
Uçtu gitti.
200 TL'lik PC turuna hoş geldiniz arkadaşlar. 200 TL'lik PC tam böyle oluyor. Tam bir PC diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi olayımızın nasıl olduğunu anlatacağım. Burada bir klavyemiz bulunuyor arkadaşlar. Burada bir mouse'umuz. Bunları zaten biliyorsunuz. Böyle bir aparatımız falan bulunuyor arkadaşlar. Bu aparatı kullanarak ve klavye mouse'umuzu kullanarak telefonumuzu bağlayıp buraya koyuyoruz ve bu şekilde telefonumuzu bir PC'miş gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Daha deminki görüntülerimizden zaten gördünüz nasıl oynanıldığını, tam oynayamasam da nasıl bir şey olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bunları kullanarak bir PC oluşturuyoruz. Yani garip bir cümle olduğunu ben de biliyorum ama yani ekonomik durumlar falan filan derken 200 TL'lik PC güzel bence arkadaşlar. Klavye mouse arkadaşlar 120 TL aldım. Bu arada bunların ikisi de ışıklı. Onu da belirteyim. Bu elimdeki aparatı, salladığım aparatı 90 TL falan aldım. Toplam 220 TL diyor. Yuvarlarsak 200 işte, anladınız siz. Bunlar da zaten evimde bulunuyordu. Bundan ve şu neydi bunun adı? Bu şeyin adını bilmiyorum ama işte bu var işte, anladınız siz. Bunlar da evimde bulunuyordu. Bu olayı tam olarak anlamak isteyen varsa videonun sonuna koyduğum kartlardan izleyebilir arkadaşlar. O kartlarda bunun nasıl yapıldığını gösteriyorum ve nasıl oynayabileceğinizi gösteriyorum. Kesinlikle onları izleyin. Her bilgi orada var. Aklınız karışmasın diye o bilgiye yönlendiriyorum.